Ankara Sincan temsilciliğinin kapatılması ile ilgili bir gelişme var mı? Bizleri bilgilendirir misiniz? Evet, bir gelişme oldu. Hepinize buradan müjdeyi vereyim. Tekrar açtılar. Hem sizlere müjde vermek hem de teşekkür etmek istiyorum. Bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum. Tepki gösterenler, Twitter'da tweet atanlar, gerekli yerlere telefon edenler, mesaj çekenler, bulundukları yerlerde bu zulmü anlatanlar, bu haksızlığı anlatanlar, hepsinin bu işte emeği var. Onlar eğer o tweetleri atmasaydılar, eğer bu olay siyasilerin duyacağı bir mesele haline getirilmeseydi, bu zulüm devam edecekti. Kesinlikle kafalarına koymuşlardı, kapatacaklardı. Bize gönderilen belgede süresiz olarak kapatılmıştır diyor. Hem de hem de kıymetli kardeşlerim, bir iğrençliği söylemek istiyorum. Geçen cumartesi de söylemiştim, belki izlemişsinizdir. Bize gelen belgede şöyle yazıyor. Furkan İlim Hizmet Derneği Sincan Şubesi Dernekler Kanunu yirmi altıncı maddesine göre yirmi altıncı maddede şu yazılıyor. O maddeyi oraya almışlar bir kısmını. Madde uzun, bir kısmını almışlar. Dernekte izinsiz lokal açmak, izinsiz lokal açmak, lokalde içki kullanılması nokta nokta devam ediyor. Güya bizim sonra devamında diyor ki bu kurallara uyulmadığından ve Allah'tan korkmazlar. Nasıl mezara gireceksiniz siz? Siz nasıl Allah'a hesap vereceksiniz? Furkan Derneği'nde içki olur mu? Bu nasıl bir iftiradır? Bu nasıl bir alçaklıktır? Tahmin ediyorum ki bunu yapanlar derin güçler, dernekler müdürlüğüne bu talimatı verenler, bu talimatı verenler Ben o derin güçlere doksan yıllık paralel, doksan yıllık paralellere ben demiştim ki hükümete, siz o paralel dediğiniz cemaatten alıyorsunuz o mevkileri, makamları, alıyorsunuz, doksan yıllık paralellere teslim ediyorsunuz. Eskinin şarapçılarına, aşırı solcularına teslim ettiniz memleketi dedim. Herhalde ondan dolayı bize böyle bir iftira atmayı uygun buldular. Sen bize şarapçı dedin, biz de sizi böyle itham ederiz. Derneklerinde sanki şarap varmış gibi. Tamam da benim dediğim doğru, senin dediğin iftira. Az bir fark mı? Fark az mı? Siz hakikaten şarapçı değil misiniz? Doğru söyle. Değilsen zaten benim lafım sana değil. Ben öyle olanlara söyledim. Öyle olanlar neden rahatsız oluyor? Şarapçı değilsen niye rahatsız oluyorsun? Şarapçıysan niye rahatsız oluyorsun? Her iki halükarda da niye rahatsız oluyorsun? Öyle dedik diye herhalde tahmin ediyorum. Öyle bir maddeden herkes şahit. Onlar geldiği zaman ortaokul talebeler Kur'an okuyorlar. Herkes orada, bir sürü insan var, herkes şahit. Neden Kur'an okuyorsunuz? Burası dernek, burada Kur'an okuyamazsınız. Burası yalnızca temsilcilik. Burada sadece bir masa olabilir, yerde halı bile olamaz diyorlar. Yani halı olursa namaz kılarsınız yani. Halı bile olmamalıymış. Yerde halı var, onu çekiyorlar fotoğrafını, suç unsuru. Suç unsuru yerdeki halı. Orada bir buzdolabı varmış. İçinde de hiçbir şey yok. Şu kadar bir reçel varmış içinde. Onun fotoğrafını çekiyorlar. Bu ne rezalet ya. Ve biz bunu bütün konferanslarda da, bütün derslerimizde de yüzlerce, binlerce kez, binlerce arkadaşımız bunu konuşacaktık. Anladılar, anladılar ve iş büyümeden dün geri açtılar. Bu e, tavır, ümit ederim ki salonlarla ilgili de gerçekleşir. Bizi düğün salonlarına hapsettiler. Spor salonlarını vermek istemiyorlar, vermiyorlar. Biz, evet, derneğimiz açıldığı için o meseleyi indirip kaldırmayız fazla. Ama spor salonları verilene kadar bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz.
Bu arada, bu arada şunu da belirteyim. Bir gazeteci, Fatih isminde bir gazeteci, o kendisini bilir, tweet atıyor. Tweet atıyor ve işte Furkan Derneği, Furkan Vakfı neyse hocaları, bunlar hep yalan söylüyorlar. Aslında dernek izinsiz olduğu için kapatılmış. Dernek izinsizmiş, o yüzden kapatılmış. Ama bunlar konuşurken diyorlar ki işte geldiler, Kur'an okunuyordu, gördüler, o yüzden kapattılar, talebeler burada kalmış bir gece, işte o yüzden kapattılar diyorlar, yalan söylüyorlar. Aslında ondan dolayı değil, zaten dernek izinsiz açılmış. Ya sen gazeteci misin? Ya sen gazeteci olsaydın okuduğunu anlardın. Tebliğ tebellüğ belgesinde izinsiz açılmış dediği şey dernekte, dernek izinsiz açılmış demiyor. Dernekte izinsiz lokal açmışız gibi. Dernekte, dernek izinli gazeteci. Senin gibi gazeteciye yazıklar olsun. Okuduğunu anlayamıyorsun. Bunu bize dernekler müdürlüğü demedi. Böyle bir şey demedi. Ne A K P'li, ne A K P yetkililer, ne dernek yetkililer, dernekler müdürü bayan böyle bir şey söylemedi. Sen bunu nereden çıkardın? İzinsiz açacak kadar biz cahil miyiz? Sen bizi nereden geldi zannediyorsun? Yani eğer izinsiz olsaydı gelip kapatsalardı biz bunun lafını eder miydik? Hata bizde derdik, izin almadan açmışız, adamlar haklı derdim. Biz izin alma nedir bilmiyor muyuz? Bir bakkal dükkanı açsan bile izin alman lazım. Bir araba alırken de izin alman lazım, arabayı kullanırken de ehliyet lazım. Biz bunu bilmeyen insanlar mıyız? Sen kendini çok akıllı mı sanıyorsun? Bizi çok geri zekalı mı zannediyorsun? Madem ki izinsizdi, neden gelip geri açtılar sayın gazeteci? Arkadaşlar kendisine tweet atıyorlar. Bak böyle değil, bilmiyorsun meseleyi. Öyle bir şey yok. Bak bunu dernek, dernekler müdürlüğü de söylemiyor <laughs> senin bu dediğin şeyi. Söyledikleri şey başka şey. Bir sürü şahit var. Olay belli. Neden burada Kur'an okuyorsunuz diyorlar. Olay bu.
Çocukların yaşı küçükmüş. Peygamberimiz buyuruyor ki çocuklarınız yedi yaşına geldiği zaman namaz kılmayı öğretin. on yaşına geldiği zaman da namaz kılmazsa hafifçe dövün. Çocuktur, icabında kaçamak yapar, yapmasın. Nasıl ki mesela e, ders çalışmadığı zaman anne baba üzerinde durmalı, bazen de kızmalı, bir tane hafiften şöyle vurmalı, hadi dersini çalış, tembellik yapma demeli. Aynı şekilde bu da çocuğun bir vazifesidir. Çocuğa anne baba vazifesini öğretmeli. Senin kanunun on yaşındaki çocuk gelemez diyorsa, on sekiz yaşından aşağı olanlar gelemez diyorsa, sen git o kanunu başka yerlerde uygula. Bizim derneğimize, vakfımıza çocuk da gelir, büyük de gelir. Yani devletin çıkardığı kanun yanlış. Hatırlıyor musunuz? Daha birkaç sene evveline kadar camiye bile gidemez diyordu. Camide eğitim alamaz. on iki yaşından küçükler camide eğitim alamaz. Şimdi sen yanlış kanun koyduysan o kanun elbette ki çiğnenecektir. Adam gibi kanun koy, millet de uysun. Çocukken gelmeyecek ne zaman gelecek? Ağaç yaşken eğilir.